Değerli izleyiciler, bugün sizlerle Selefilik ve Sufilik arasındaki 15 temel farkı ele alacağız. Özellikle dinin asıl kaynaklarına bağlılık, ibadet şekilleri ve bidat anlayışı gibi konulara değineceğiz. Bu konular, İslam'ın özü ve pratiği açısından oldukça önemlidir. Şimdi detaylı bir şekilde incelemeye başlayalım. 1. Kaynaklara bağlılık. Selefiler, Kur'an ve sahih hadisleri birincil kaynak olarak alır. Sahabe ve dört imamın görüşlerine sıkı bağlılık gösterir. Sufiler, manevi tecrübeleri ve rüyaları da bilgi kaynağı olarak kabul eder. Selefiler, kişisel tecrübe veya rüyaların dinde kanıt oluşturamayacağını, dinin yalnızca ilahi vahiy ile belirleneceğini savunur. 2. Vahdet-i Vücud inancı. Selefiler, Allah'ın yaratıklardan tamamen farklı ve aşkın olduğunu savunur. Sufiler, vahdet-i vücud, varlık birliği inancını benimser, bu da Allah'ın yaratılmışlarla bir olduğu anlamına gelir. Selefiler, bu inancın tevhid ilkesine zarar verdiğini ve şirk unsuru içerdiğini belirtirler. 3. Bidat karşıtlığı. Selefiler, dinde olmayan yeniliklerin, bidatların tamamen reddedilmesi gerektiğini savunur. Sufilikte ise bazı sufi pratikleri, peygamber döneminde olmayan ibadet ve uygulamaları içerir. Selefiler, bidatların dinde sapmalara yol açtığını ve sünnete aykırı olduğunu belirtir. 4. Vesilecilik ve aracılar. Selefiler, Allah'a doğrudan ibadeti ve dua etmeyi savunur, aracılar kullanmayı reddeder. Sufiler, şeyhlerin veya evliyanın aracılığıyla Allah'a yaklaşmanın mümkün olduğuna inanır. Selefiler, bu tür aracılığın Allah'ın birliğine, tevhide aykırı olduğunu, çünkü Allah'ın insanlara aracı olmaksızın yakın olduğunu belirtirler. 5. Tarikat ve şeyhlik. Selefiler, hiçbir insanın mutlak bir otorite olamayacağını ve tarikat sistemlerinin İslam'ın ruhuna aykırı olduğunu savunur. Sufilikte şeyhleri yüceltme ve büyük bir bağlılık söz konusudur. Bu da tarikat yapılarında belirgin bir şekilde görülür. Selefiler, bu tür bağlılığın ve yüceltmenin insanları Allah'a değil, şeyhlere bağladığını ve itikadi tehlikeler taşıdığını belirtir. 6. İbadet şekilleri. Selefiler, ibadetlerin yalnızca Kur'an ve sahih sünnete uygun olarak yapılması gerektiğini savunur. Sufiler sesli zikir, sema ve raks gibi uygulamaları ibadet olarak kabul eder. Selefiler, bu tür uygulamaların peygamber ve sahabe döneminde olmadığını ve sünnete aykırı olduğunu savunur. 7. Zikir anlayışı. Selefiler, zikrin bireysel ve anlamlı bir şekilde yapılması gerektiğine inanır. Sufilikte ise genellikle toplu şekilde sesli zikir seansları ve belirli sayılarda zikredilmesi yaygındır.
Selefiler bu tür pratiklerin bidat olduğuna inanır ve reddeder. 8. Tasavvufi haller ve keramet. Selefiler kerametlerin kesin bir delil olmadığını ve Allah'ın mucizeleri dışında hiçbir olağanüstü olayın garanti edilemeyeceğini savunur. Sufiler bazı liderlerin keramet gösterebildiğine inanır ve bu liderlere özel haller atfeder. Selefiler, keramet inancının kolayca suistimale açık olduğunu ve insanların bu tür olaylara aldanabileceğini savunur. 9. Dünya görüşü ve siyaset. Selefiler dünyada adalet ve düzenin sağlanmasının İslam'ın temel görevlerinden biri olduğunu savunur. Sufiler dünyadan el etek çekmeyi, manevi hayatı daha fazla önemsemeyi savunur. Selefiler İslam'ın sadece bireysel ibadetler dini olmadığını, aynı zamanda toplum düzeni ve adaleti sağlamayı da hedeflediğini vurgular. 10. Gayb bilgisi. Selefiler, gayb bilgisinin sadece Allah'a ait olduğunu ve kimsenin gaybı bilme gücüne sahip olamayacağını savunur. Sufiler belirli kişiler için gayb bilgisinin açıldığını iddia eder. Selefiler gayb bilgisine sahip olma iddiasının şirk olduğunu savunur ve iddia sahiplerini sert bir dille eleştirir. 11. Şefaat anlayışı. Selefiler, şefaatin yalnızca Allah'ın izniyle olabileceğini savunur. Hiçbir veli veya şeyhin kendiliğinden şefaatçi olamayacağına inanır. Sufilikte evliyaların ve şeyhlerin şefaatçi olabileceğine inanılır. Özellikle de kabir ziyaretlerinde bu inanç dile getirilir. Selefiler bu tür bir şefaat anlayışının Allah'ın mutlak iradesine ve tevhid ilkesine aykırı olduğunu vurgular. 12. İlham ve keşf. Selefiler, ilham ve keşif gibi mistik deneyimlerin dinde kaynak olarak kabul edilemeyeceğini savunur. Sufiler ilhamın Allah'tan geldiğine ve bazı şeyhlerin keşf yoluyla manevi hakikatlere erişebileceğine inanır. Selefiler, vahyin son peygamberle sona erdiğini ve hiçbir ilham veya keşfin dini hüküm belirleyemeyeceğini belirtir. 13. Kültürel etkileşimler. Selefiler, dinin evrensel olduğunu ve yerel kültürlerden etkilenmemesi gerektiğini savunur. Sufilikte birçok sufi geleneği yerel kültürlerle kaynaşmış ve bu kültürel öğeler ibadetlere dahil edilmiştir. Selefiler, İslam'ın kültürel etkileşimlerle bozulduğunu ve bidatların bu şekilde dine yerleştiğini ifade eder. 14. Kabir ziyaretleri. Selefiler kabir ziyaretlerinde sadece dua edilmesi ve mezarların süslü, ihtişamlı hale getirilmemesi gerektiğini savunur. Sufilerin kabirlerde evliyaların ruhaniyetinden medet ummak ve oraları kutsal mekanlar olarak görme anlayışı yaygındır. Selefiler, mezarların bu şekilde kutsallaştırılmasının şirke yol açtığını belirtir.
15. Melek ve cin anlayışı. Selefiler, melek ve cinlerin Kur'an ve sünnette anlatıldığı şekilde varlıklar olduğunu, ancak bunlarla bireysel ilişki kurulamayacağını savunur. Sufi geleneğinde meleklerle veya cinlerle iletişim kurmaya yönelik bazı uygulamalar vardır. Selefiler, bu tür uygulamaların batıl inançlarla iç içe olduğunu ve İslam'ın tevhid anlayışına zarar verdiğini savunur. Bu farklar, Selefiliğin temel olarak dinin asli kaynağına sadık kalma ve her türlü yenilikten kaçınma üzerine kurulu olduğunu, Sufiliğin ise bazı yerlerde bu çizgiden saptığını, şirke ve bidatlara kaydığını göstermektedir. Bu videomuzda Selefilik ile Sufilik arasındaki 15 temel farkı inceledik. Eğer bu içerik hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca benzer videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, selam ve duayla.